Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok az malzemeli, çok lezzetli, pratik bir tarif hazırladım. Hemen sizleri bekletmeden tarife geçiyorum. Yoğurma kabına bir su bardağı ılık süt alıyorum. bir çay bardağı ılık su ekliyorum. bir tatlı kaşığı maya, bir yemek kaşığı toz şeker ekleyip çırpma teliyle şöyle bir karıştırıyorum. Sonra bu karışımın üzerine ununu ekliyorum. Unun bir kısmını ekledim ve bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. iki yüz milimlik su bardağı ile dört su bardağı un kullandım. Unun hepsini tek seferde eklemedim, bir kısmını bıraktım. Şöyle bir toparladıktan sonra kalanını da ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi hamuru biraz toparladıktan sonra içerisine şöyle bir kase kadar peynir ekliyorum. Evinizde bulunan herhangi bir peynir olabilir arkadaşlar. Ve ince doğradığım maydanozu ekliyorum. Ve iyice hamura bu malzemeleri yedirene kadar tekrar yoğuruyorum. Hamurumuz bu sırada iyice pürüzsüzleşiyor ve içerisine eklediğim maydanoz ve peyniri iyice hamura yediriyorum. Hamuru yoğurma işlemini tamamladım. Şimdi tepsinin içerisine biraz un serpiyorum ve hamurumu bezelere ayıracağım. Mandalina büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve beze yapıyorum. Evinizde biraz peynir ve maydanoz varsa bu lezzetli ekmeği mutlaka yapın arkadaşlar. Az malzemeyle birçok ekmek çıkıyor. Küçük küçük bezeler yaptığımız için ekmek bayağı fazla sayıda olabiliyor. Benimki on altı tane çıktı. Hepsini yaptıktan sonra üzerini kabuklanmaması için kapatıyorum ve hemen açmaya geçiyorum. Bezelerin altına üstüne un serperek açacağım. İlk yaptığım bezeden başlayarak açıyorum. Hamurumu mayalanması için bekletmedim arkadaşlar. Beze olarak beklediği için e, o sırada mayalanıyor. O kadar mayalanması yeterli olacaktır. Ekmeklerimi küçük küçük açıyorum. Çok fazla büyük olmasın. Ekmeklerimi açarken de fazla ununu çırparak açıyorum. Unlu olursa e, pişirirken yanar arkadaşlar. Ununu mutlaka çırpalım. Şimdi açtığım ekmeğimi kenara alıyorum. Diğerini de aynı şekilde altına üstüne un serperek açacağım.
Ekmeklerimin hepsini açtıktan sonra pişirmeye geçeceğim. Öyle daha pratik oluyor. Yapılışı çok kolay, çok lezzetli ve çok az malzeme ile bir sürü ekmek çıkıyor arkadaşlar. Bu tarifi mutlaka deneyin. Çok da lezzetli oluyor. Bütün hamurlarımı aynı işlemleri tekrar ederek açıyorum. Tüm hamurlarımı açana kadar ilk açtıklarım bir yerde bekleyeceği için burada da mayalanma oluyor arkadaşlar. Bunu da göz önüne alarak hamurumu mayalandırma işlemi yapmamıştım. Onu tekrar belirtiyorum. Ekmeklerimiz beklediği yerde mayalanacaktır zaten. Ekmeklerimi açma işlemini tamamladıktan sonra şimdi pişirmeye geçeceğim. Ama pişirmeden önce şu şekilde tencere kapağıyla kenarlarını keserek tam yuvarlak hale getirdim. Bunu isteğe göre ister yapın ister yapmayın arkadaşlar. Kenarından çıkan hamurları da yine küçük beze yaparak onları da ekmek olarak tekrar açtım. Hepsinin aynı büyüklükte olması için bu işlemi yaptım arkadaşlar. Tekrar belirtiyorum. Sizler isteğe bağlı, ister yapın isterseniz yapmayın. Bu işlemi de yaptıktan sonra ekmeklerimi pişirmeye geçiyorum. Pişirdiğim tavayı önceden ısıttım. Ekmeklerimi tavanın içerisine alarak pişireceğim. Tavamızın altını çok fazla kısmayalım arkadaşlar. Tava ısındıktan sonra normal ateşte pişiriyorum. Eğer ateşi kısarsanız ekmekleriniz kuruyabilir. Pişen taraflarını bu şekilde çevirerek ekmeklerimizi pişiriyorum. Ekmeklerimizi kurutmadan hızlı hızlı çevirerek pişirelim. Şimdi ilk ekmeklerimiz pişti. Hemen alıyorum ve diğerlerini pişirmeye geçeceğim. Bir tahtanın veya bir bezin üzerine alabilirsiniz. Diğer ekmeklerimi de tavaya alıyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Çok kolay bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Çok çabuk pişiyor. Ee, başta da söylemiştim, tarifim çok kolay ve çok pratik. Çok da lezzetli oluyor bu ekmekler. Hemen hızlıca pişen taraflarını çeviriyorum ve ekmeklerimi kurutmadan yumuşak bir şekilde pişiriyorum. Özellikle kahvaltı sofralarınız için gönül rahatlığıyla bu tarifi yapabilirsiniz. Yapılışı çok kolay, çayınız demlenene kadar yapabileceğiniz bir ekmek tarifi.
Bu ekmeklerimiz de pişti. Hemen şöyle tahtanın üzerine alıyorum. İsterseniz pişen ekmeklerinizi bir bezin üzerine de alabilirsiniz. Pişen ekmeklerimiz hemen sıcakken üzerine tereyağı süreceğim. Tereyağı ile daha lezzetine lezzet eklenecek. Şöyle tabağın içerisine alıyorum ve üzerine bolca tereyağı sürüyorum. Ekmekleri servis etmeden önce tereyağı sürüyorum ee, ve kalan kısmına tereyağlamadan bekletiyorum ekmekleri. Yine tüketeceğimiz zaman ısıtıp üzerine tereyağını sürüp o şekilde yiyoruz. Sizler de aynı şekilde yapın arkadaşlar. Hatta artan kısmını buzluğa kaldırıp buzlukta da muhafaza edebilirsiniz. Ekmeklerimizin birkaç tanesini tereyağla yağladım. Ee, kalan kısmı tereyağsız arkadaşlar. Bakın şöyle yakından sizlere de göstermek istiyorum yumuşaklığını. Gerçekten yumuşacık ve çok lezzetli, muhteşem bir ekmek oluyor. Mutlaka yapın. Her şekilde katlıyorum ve herhangi bir yırtılma, kırılma olmuyor ekmeğimizde. Yumuşacık, çok güzel bir ekmek oldu. Tereyağlı olanlar da yine aynı şekilde lezzetine tereyağı ile lezzet kattık. Onlar da yine yumuşacık ve gördüğünüz gibi iştah açıcı. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Sevda'nın Mutfağı YouTube kanalımı ziyaret ederek bu ve bunun gibi güzel tarifleri görebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.